Arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlerin desteği sayesinde kanalımız 10.000'i geçti. Bunun için de destek olan bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ederim. Herkes sağ olsun, var olsun. Yorumlara destek olanlar, beğenilere destek olanlar, WhatsApp gruplarından, Facebook gruplarından, Instagram gruplarından veya başka sosyal medyalardan videoları paylaşarak destek olanlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizlerin desteğiyle ben de bu videoları yapmaya devam edeceğim. İnşallah sizlerle birlikte daha da büyüyeceğiz. Kocaman bir aile olacağız. Şimdi 10.000 aboneye özel en çok sorulan ve toplumumuzda en çok karşılaştığımız 5 tane özel bir soruya burada cevap vereceğim. 10.000 aboneye özel olmuş olsun. Bir de şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin fikirleri nedir bilmiyorum. Bir de bu bilgileri ihtiyacı olanlara göre kademelendirmek istiyorum. Ve ona göre de katıl butonunu açmak istiyorum. Bu şekilde de farklı araştırmalara girerek, farklı kurumlara da giderek sizler için araştırma yapıp buradan da sizlere doğru bilgiyi aktarmak istiyorum. Bu da tabii bir takım maddi ihtiyaçları doğuruyor. Ve ayrıca da benim bunu daha stüdyolik bir ortamda, daha böyle stüdyosu olan bir ortamda çekmeme yardımcı olacak bir stüdyoyla anlaşmayı düşünüyorum. Ve orada anlaşırsam eğer en azından kendim için değil ama onların masrafını gidermek için katıl butonuna ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz daha önemli açıkçası. Yoksa ben bu şekilde devam ediyorum. Benim için çok bir problemi yok. Ama dediğim gibi bu diğer konular bana ekstra yük getireceği için katıl butonunu aktif etmek istiyorum. Hatta onu da silver katıl butonu, altın katıl butonu, platin katıl butonu gibi bu şekilde kademelendirmek istiyorum ve onlara özel canlı yayın ya da video yapmak istiyorum. Eğer sizler bu konuda fikirleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim ya da yorumlarda ziyade Instagram'da yazmak isteyenler varsa onlara da ayrıca cevap vermek istiyorum. Bunlar gerçekten ekip ve ekipman gerektiren şeyler. Bu konuda çok ihtiyacı olan arkadaş var. Onlara da ulaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde sizlerin fikirlerini alıp ona göre ilerlemek istiyorum. Bunun tabii ki acelesi yok. Yarınla olacak diye bir konu yok. Belki 3 ay sonra olabilir, 6 ay sonra olabilir, belki de 1 yıl sonra olabilir. Ama sizlerden gelen talepler doğrultusunda Katıl butonunu açabilirim. Bir de YouTube katıl butonunu açanlara daha çok öncelik veriyor. Onları daha böyle nasıl diyeyim ön plana atıyor. Çünkü YouTube'da para kazanmış oluyor bu sayede. Her ne kadar benim amacım para kazanmak olmasa da YouTube'a da bir şekilde gelir gitmiş oluyor. Kanalımızı ön plana çıkartmış oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir düşüncem var. Sizlerin yorumlarını bekliyorum. Bir de arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açın. Bazı postları Instagram'dan da yayınlıyorum. Sorulara da Instagram'dan cevap veriyorum. Siz de Instagram'dan takip ederseniz memnun olurum. Şimdi geçelim 10.000 aboneye özel soru cevap videomuza. Şimdi birincisi, hisseli arazi alabilir miyim? Alırsam ne olur? Ne yapabilirim? Ev yapabilir miyim? Bu konu çok fazla soruluyor. Daha önceki soru cevap videolarında da kısmen anlattım. Hatta 2 sene önceki soru cevap videomu da hatırlıyorum şöyle bir. Aslında alınır mı? Alınır ama ne beklediğiniz önemli. Burada ev yapılabilir mi diye soruluyor. Hisseli bir araziye ev yapmanız ancak imar planı varsa ve imar planındaki şartları da sağlıyorsa diğer hissedarların izin vermesi şartıyla yapabilirsiniz. İzin vermiyorsa yapamazsınız. Daha doğrusu ruhsat almanız lazım. Ruhsatta da zaten bunları sizden isteyecekler. O zaman onlar muvaffakat verirse yapabilirsiniz. Ama onun haricinde hisseli bir yere ev yapma durumunuz yok arkadaşlar. Zaten tarlalarda eğer hisseli ise hiç girmeyin. Çünkü Toprak Koruma Kanunu'na göre bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. Almanız problem, satmanız problem, değerlendirmeniz problem, bir şey yapmanız problem. Bazen diyorlar fiili taksim olan yerler var. Herkesin yeri zaten belli. Ona bile girmeyin arkadaşlar. Bazıları özellikle ısrarla gönlü gitmiş, beğenmiş yeri illa burası hisseli ama almak istiyorum diyor. Şimdi senin gönlün gitmişse benim yapacak olduğum bir şey yok. Nutkun bağlanmıştır, gözün bağlanmıştır. Ben bir şey diyemem. Ama dediğim gibi hisseli bir yere girmeyin arkadaşlar. Bu kooperatifler için de geçerli aynı zamanda. Bir diğer konu altyapı konusu. Diyor ki özellikle bir yere ev yaptım. Arsama, arazime neyse ev yaptım. Elektrik alamıyorum. Ne yapabilirim? Şimdi orada şöyle bir şey söz konusu. İmar Kanunu'nda şöyle bir düzenleme yapıldı. 2021 tarihinden önce yapılmış yapılara elektrik, su, doğalgaz bağlanabilir diye. Bunun da en büyük göstergesi nedir? Muhtarınızdan alacak olduğunuz bir bu bina şu tarihten önce yapılmıştır diye bir yazı.
Bazı kurumlarda matbu bir şey çıkarttılar. Muhtemelen elektrik kurumunda mı doğalgaz mı hatırlamıyorum şimdi. O matbu formu doldurarak muhtarda imza atırsanız da kabul ediyor elektrik kurumu ya da işte su kurumu neyse. Ona göre 2021 yılından önce yapıldığına dair bir yazınız varsa verirler ama onun haricinde yoksa elektrik alamazsınız. Burada buna dikkat edin. Bunun durumu da bu şekilde. Bir de kırsaldaki arkadaşlar şöyle bir şey soruyorlar. Benim bir tane tapum var. Tapumda kargir ev yazıyor. Ya da bir tane böyle bir yer almak istiyorum. Buradaki evi güçlendirerekten yeniden yapabilir miyim? Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Eğer o evi güçlendirmeniz sizin ekonomik olarak menfaatinize ise güçlendirip yapın ama ruhsat almanız lazım. Onu söyleyeyim. Onun haricinde yıkılmış bir evin olması ruhsat almayacağınız anlamına gelmiyor. Önerim gidin ruhsatınızı alın. Sanki hiç üzerinde bina yokmuş gibi arsaya çevirin. Yeniden ruhsat alaraktan devam edin. Ama mevcudu kullanmak istiyorsanız dediğim gibi hangisi sizin için daha feasible, daha ekonomik? Eğer ki güçlendirme ruhsatı alarak, yenileme ruhsatı alarak devam etmek sizin için daha ekonomikse yenileme ruhsatı alın, devam edin. Bunların da durumu bu şekilde. Bu çok geliyor. Özellikle son zamanlarda çok fazla geliyor. Çünkü bir ara herhalde moda oldu. Restorasyon yaparaktan köy evlerini yeniden yapmak, ahşap evleri yeniden yapmak moda oldu. Dolayısıyla çok fazla soruluyor. Onun için bunu da bu şekilde cevaplayayım istedim. Şimdi bir de şu çok geliyor. Az önce elektrik konusunu konuştum ya. Elektrik alamayanlar şunu soruyor. Diyor ki benim diyor elektriğimi kendim üretebilir miyim? Şimdi eğer çok küçük bir ev içinse zaten bununla ilgili probleminiz olmayacaktır. Birkaç arkadaş da özellikle şöyle bir şey soruyor. Benim arazim çok büyük. Kendi elektriğimi üretmek istiyorum. Kendi elektriğimi üretmek için ne yapmam lazım? Şimdi bu tür arkadaşlarım şunu yapmak zorundalar. Mutlaka ne kadar elektrik ihtiyaçları varsa bunu belirleyip buna göre imar planı yapmak zorundalar. Eğer imar planlarını yapmazlarsa bir elektrik santrali kuramazlar. Kendi ihtiyaçları olsa bile. Ya da bir güneş paneli santrali kurmak istiyorlar. Bir rüzgar üretmek, rüzgar enerjisiyle bir şeyler üretmek istiyorlar. Onda da yine aynı şekilde. Ruhsat alacaksınız. Ruhsatını almanız için de ne gerekiyor? İmar planı gerekiyor. İmar planı yaptıracaksınız. O şekilde GES projesi mi, RES projesi mi, yani güneş enerjisi ya da rüzgar enerjisi projesi mi, onları ancak o şekilde yürütebileceksiniz. Bunlarla ilgili yine sorusu olanlar varsa bana Instagram'dan yazabilirler arkadaşlar.
Bir de zeytinlik çok soruluyor. Özellikle sahil bölgeleri hep zeytinlik olduğu için zeytinlik konusu çok önemli. Zeytinlik kanununda şöyle bir şey var. Sadece zeytinliklerde, sadece zeytinliklerin ihtiyacı olan yapıları yapabiliyorsunuz. Zeytinyağı üretimi gibi, depolanması gibi, işlenmesi gibi. Bu tür bir şey yapacaksanız eğer buna müsaade ediliyor. Bunun haricinde hiçbir şekilde ev, ahır, iş yeri gibi, ofis gibi hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu konu böyle çünkü bu konu cidden çok koruma altında. Birileri yapmış siz de yapabilirsiniz gibi düşünmeyin. Yapmışsa kaçak yapmıştır. Ev yapmışsa kaçaktır. Ofis yapmışsa kaçaktır. Planlara aykırıdır, kanunlara aykırıdır. İlla ki bir gün gelecek bir sıkıntı yaşayacaktır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza da gitmiştir. Yine her zaman gibi söyleyelim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Instagram'da da takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.